Merhaba arkadaşlar, El İş Krallığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok şık bir model paylaşımı daha yapacağım. Beraber çalışalım. Bu şekilde gelin yeleklerinde, anne yeleklerde, etol şallarda, bluzlarda, hırkalarda kullanabileceğiniz çok şık bir model. Ben bunu pelerin şal olarak da yayınlamıştım. Şimdi de yelek, etol şal yapmak isteyen arkadaşlar için de bu şekilde ayarlamasını yaptım. Burası benim ön kısmım. Burası da arka kısmım. Bu şekilde yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi gayet şık. Yapımı da bir o kadar kolay. En kolay şekliyle anlatacağım bir model. Zincirlerimizi çekerek modelimizin yapılışına geçelim. 6 zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımı şu şekilde tuttum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Şu şekilde parmağımın altındaki zincirden başlayarak trabzan çalışacağım. 1. Her bir zincire bir tane trabzan çalışıyorum. Toplamda 6 tane zincirimle birlikte 7 tane trabzanım olacak. Modelimizin alt lastik kısmını oluşturuyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimle birlikte 7. 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinciyi atlıyorum. Birincisi zincirim olduğu için ikinciden başlayarak tekrar her bir trabzanın tepesine bu şekilde trabzan çalışması yapacağım. Burada bakın trabzanımızın tepesi. Son zincirimizin üzerine de bir tane çalışalım. Bakın şurada zincirimiz var. Onun üzerine de şu şekilde girdim ve bir tane trabzanımı çalıştım. Yine 7 tane oldu. 1, 2, 3 zincir çekerek tekrar dönüyorum. Hemen bir atladım. İkinciden başlayarak her bir trabzanın tepesine bir tane trabzan çalışarak devam ediyoruz. Her bir model için 3 tane, 3 sıra bu şekilde çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. 1, 2, 3, şu anda üçüncüyü çalışıyorum.
Evet, son tek dolayalım. Son bir zincirimizin içine girerek çalışıyorum. Zincirimi de biraz sıkı çekmişim. Yine 3 zincir çekiyorum. Tekrar döndüm. Trabzanlarımı çalışarak devam ediyorum. Bu şekilde uzatalım. Sonrasında modelimize geçeceğiz. Burası bizim ilk lastik kısmımız. Bu şekilde devam ediyoruz. Alt lastik kısmını bu şekilde tamamladım. Şu şekilde hesaplıyoruz. Bakın 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3, bir tane de fazla çalıştım. Bu şekilde başlıyoruz. Burada 1 2 zincir çektim, tığımı doladım. Şu ortaya 2 tane trabzan yapacağım. Bu kenar kısmım olacak. Bir tane de bakın şu birleşim noktasına bir tane de trabzan yaptım. Kenar kısmım için 4 tane trabzan yeterli. Burada modelime başlıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Şu şekilde bakın şu noktaya şu şekilde giriyorum. 1 2 3 4 5 6 tane ilmeğimi aldım. Sonra tekrar doluyorum. 7.yi şuradaki aradan aldım. Tekrar doluyorum. Bir sonraki şu noktaya bakın. Şu araya giriyorum. 6 tane de buradan alacağım. 1 2 3 4 5 6. Toplamda burada 13 tane ilmeğimi tığımın üzerinde topladım. Hepsini birlikte bakın bu şekilde kapattım. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Bu şekilde üstüne sabitliyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yine üstüne pırpır olarak kapatıyorum. Bu kez 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tekrar 3. pırpırımı çalışıyorum.
Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Burada 5 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim ve tığımı doladım. Burada iki tanesinin üzerine çalıştık. Bir atlıyorum. Bir sonrakinin, bakın bir şu aradan atladım. Bir sonrakinin beline bu şekilde girdim. İlmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedinciyi bu araya çalışıyorum. Bir sonraki araya girdim. 6 tane daha alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 13 tane aldıktan sonra hepsini birlikte bakın bu şekilde tekrar kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe noktasına şu şekilde bir tane sık iğne. Bu kez 6 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tepe noktasına yine bir tane sık iğne. Bu kez 5 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 çektim. Tepe noktasına bir tane sık iğne. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İkinciyi de bu şekilde çalışmış oldum. Hemen üçüncüyü de aynı şekilde çalışacağız. Tığımı doladım. 2 şu şekilde iki noktanın üzerine çalışıyorum. Aradan bir tane atlıyorum. Bir sonrakine girerek aynı işlemi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi birleşim noktasına, diğer kalanı da diğer alana yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 13 tane bu şekilde tığımın üzerine topladıktan sonra kapatıyorum. Kapatıp sıkıştırıyorum. 5 zincir çekiyorum. 5 zincirimi tepe noktasına bir tane sık iğne olarak bağladım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortada 6 çektim. Sabitledim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar tepeye sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar doluyorum. 1 atlıyorum. 2 ve 3'ün üzerine çalışıyorum. Bu şekilde sıra sonumuza kadar devam edelim.
Sıra sonumuza kadar bu şekilde geldik. Burada arkadaşlar hemen 2 zinciri çekiyorum. Tığımı doladım. Bakın şuradan başlayarak 4 tane trabzan çalışacağım. 1, araya giriyorum. 2, 3, zincirin üzerine 4. 1, 2, 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçeceğiz. Önce bu sıramı şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Tığımı dolayarak bir üst sıraya geçiyorum. Burada hemen buradan biri atladım. 2'den başlayarak trabzanlarımı çalışıyorum. Kenar kısmına 4 4 ayarladım. Daha fazla isterseniz ben 3 3 3 artı 1 tane çalışmıştım. 3 3 3 olarak çalışırsanız kenarları 2 2 yapabilirsiniz. Burada 1 2 zincir çektim. Birinci değil, ikincinin tepe noktasına bir tane sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Şu aradaki bakın 5 zincirimiz vardı. Üçüncüye giriyorum ve bir tane trabzan çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar 3 zincir çekelim. 1 2 3. Bu kez de şu orta kısımdaki 6 zincirli noktaya bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 1 2 3. Tığımı doladım. Tam ortadaki 1 2 3. Üçüncü zincirin içine şu şekilde giriyorum ve bir tane trabzan çalışması yapıyorum. 1 2 3. Bu sıramızda sadece bu kadar ve bir üste geçeceğiz. 1 2 3 zincir. Alttaki 5 zincirin tam 3. orta noktasına giriyorum. Zincirin içine bir tane trabzan çalışıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tekrar şu tepe noktasına tutturuyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım ve bir üst sıraya geçelim. Sıra sonumuza kadar geldik. Burada bakın yine 3 zincirimizi çektik, tepeye tutturdum. Burada 2 zincir çekiyorum. Kenar kısmım olduğu için şuradaki 4 tane trabzanımı aynı şekilde üçlü trabzan olarak alıyorum. Hemen bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp bir üst sıraya geçeceğiz.
Kenar kısmındaki zincirin üzerinden de alıyorum. Evet. 1, 2, 3 zincir, bir sıraya geçeceğiz. Önce şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hemen modelimi çevirdim. Burada yine kenar kısmımızın trabzanlarını yapıp bir üst sıraya geçiyoruz. Tığımı doladım, biri atladım, 2'den başlayarak trabzanlarımı çalışıyorum. Trabzanlarımın tamamını bu şekilde çalıştım. Burada 5 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı bir defa doladım. Şuraya giriyorum bakın. Şu noktaya. Modelimin aynısını bu kez de aralara çalışacağım. Tığımı doladım. Şuraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi trabzan tepesine çalışıyorum. Devam ediyorum diğer tarafa da 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 13 tane ilmeğimi tekrar tığımın üzerinde aldım ve bu şekilde kapattım. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tepe noktasına bir tane sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Şu şekilde tepe noktasına yine bir tane sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tekrar tepe noktasına bir tane sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın bu şekilde tam modelimizin arasına çalışmış olduk. Devam ediyorum. Tığımı doladım. 5 zincirimi çektim. Bir diğer bu kısma giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi trabzanımın tepesine, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birlikte tekrar topluyorum. Şuradaki Evet, şunu da kaçırdım arkadaşlar. Onu almam gerekiyor. Onunla birlikte iki taneyle. Evet. Onu kaçırmamam gerekiyordu. Tığımı tekrar doladım. Tekrar aynı işlemi yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7. bu noktadan 8 9 10 11 12 13. Şimdi hepsini birlikte toplayacağız. Şunu da şu şekilde çekelim. Yine kaçmasın. Evet. Bu şekilde. 1 2 3 4 5. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar arada 1 2 3 4 5 zincirim var. Hemen bir sonraki ikisinin arasına girerek aynı işlemi çalışacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Hepsini birlikte toplayalım tekrar. Şunu yine şu şekilde çekelim. Kaçmasın. Evet. 1 2 3 4 5. Yine tepesine pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Ortaya 6 çekiyorum. Tekrar 5 1 2 3 4 5. Tekrar 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Tekrar aynı işlemi çalışacağım. Bakın. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonumuzda tekrar görüşelim. Bu şekilde devam edelim. Evet, sıra sonumuza kadar yaptık. Sıra sonumuzu tekrar göstereceğim. Burada 5 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5. 5 zincirimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Şuradan 4 tane trabzanımızı üçlü trabzan olarak alıyoruz. 1 2 3 4 3 zincir çekerek bir sıraya geçelim. 1 2 3. Modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sırada yine hemen şu alt modellerin üst kurulumlarını çalışacağız. Yine trabzanımızı çalışalım. Kenar kısmımızın trabzanını. Trabzanlarımı çalıştım. Burada arkadaşlar 1 2 zincir çektim. Tığımı doladım. 1 2 şu şekilde girdim. Trabzanımı çalışıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Burada 3 zincirim var. 1 2 3. 3 zincirimi çektim. Şu tepe kısmına girerek bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 3 zincirim var. 1 2 3. Tığımı doladım. Şurada tam orta noktasında 3. zincirimize girerek tekrar bir tane trabzan çalışması yapıyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir, tepe noktasına tekrar 3 zincir, 1 2 3, tam ortaya trabzanımızı çalışıyoruz yine. Yine 1 2 3 zincir. Tekrar 3 zincirimiz var. 1 2 3. Tam 3. zincire tepe noktasına zincirimizin içine giriyorum. 1 2 3. Ortadaki 6 zincirliden 1 2 3. Zincirimizin içine giriyoruz arkadaşlar. Trabzanı çalışıyorum. 1 2 3. Tepe noktası. Burada 1 2 3 zincir tığımı doladım. Şurada 3. zincirime girdim. Tekrar trabzanı çalıştım. Burada 2 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Kenardaki trabzanlarımı üçlü olarak çalışıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamladım. Bir sırada ilk sıramızın aynısını çalışacağız. İlk sırada yaptığım işlemlerin aynısını yapacağım. Hemen kenardaki zincirimize de girdik. 1, 2, 3 zincir çekerek bir sıraya geçeceğiz. Şu şekilde bir modelimi göstereyim size. Sonrasında ilk sıramızın aynısını çalışalım. Modelimi çevirdim. Kenar kısmımın bir atladım. Trabzanlarını üçlü olarak çalışalım.
Trabzanlarımızı üçlü olarak çalıştık arkadaşlar. Burada 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Tığımı doluyorum. Şuradan başlıyorum. Buradan 6 tane ilmek alacağım. Şurada olduğu gibi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Trabzanımızın tepesinden devam ediyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane ilmeğimizi aynı şekilde aldık. Hepsini birlikte bu şekilde kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Tepeye sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tepeye sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tepeye sabitliyorum. Burada 5 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı doladım. Hemen bir diğer, bakın şunun tam tepesine şuraya girdim. 6 tane ilmeğimi alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. yine şu şekilde trabzanımızın tepesinden 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birlikte tekrar toplayalım. Şunu şu şekilde çekiyorum. Evet. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Pırpırlarını oluşturuyoruz yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortaya 6 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı işlemleri yaparak şu araya gireceğim. Sıra sonumuza kadar devam edelim ve tekrar modelimize bakalım. Sıra sonumuza kadar bu şekilde geldik. Burada arkadaşlar 2 zincir. Tığımı bir defa doladım. Şuradan başlayarak üçlü trabzanlar çalışıyoruz. 1, 2 3 4 kenar kısmımızda 4 tane trabzanımız vardı. İlk sıramızın aynısını şuradaki bakın. Şuradaki sıramızın aynısını üst kısma da çalışmış olduk. Bir sıraya geçtim. İkinci sıramızın aynısını da bu kısma çalışacağız. Burada 1 2 zincirle başlıyorum. Buraya bir tane sık iğne. Burada 3 zincirim var. 1 2 3 tığımı doladım. Hemen 5 zincirimin ortasına bir tane trabzan çalışıyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir ortaya, yine 3 zincir, 5 zincirin ortasına. İkinci sıramızın aynısını da bu şekilde çalışarak modelimizi büyüterek devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha yapalım, sonra nasıl durduğuna tekrar bakalım. Biraz daha çalıştım. Duruşumuz bu şekilde. Çok şık oldu. Önümüz, arkamız her yönüyle gördüğünüz gibi muhteşem. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.